Hola.
Can't stop, won't stop. I can't stop, won't stop. I can't stop, won't stop. Can't stop.
Can't stop, won't stop. Can't stop, won't stop. Can't stop, won't stop. Can't stop.
Arkadaşlar herkese merhaba, ben Barış. Bugün size yeni kameramı tanıtacağım. Ee, iki hafta önce Amazon'dan sipariş ettik. Trinidad Tobago'ya gelmesi e, ve gümrükten çıkması ancak bugün oldu. Ee, bugün hep beraber kutu açılışını yapacağız ama ondan önce size ufak bir ayrıntı vermek istiyorum. Daha önceki videolarımızda görmüş, ol-, görmüş olduğunuz e, Insta üç yüz altmış One X e, kullanıyorduk. üç yüz altmış derece bir kamera. Gayet de başarılı görüntüler vardı. Örnek olarak şuraya bırakacağım Küba videosunu izlemenizi tavsiye ederim. Ee, ama yeni çıkan modeliyle değiştirmeye karar verdik. Bunun en büyük sebeplerinden birisi modüler bir kamera olması. Ee, action kamera olarak kullanabiliyorsunuz ve aynı zamanda su geçirmez olması. Dilerseniz, e, kutuyu açalım ve iler videonun ilerleyen kısımlarında size daha ayrıntılı bilgiler vereyim. Evet. Gördüğünüz gibi kameramız bu. Evet, şimdi biraz kameramızın özelliklerinden bahsedelim. Daha önce söylediğim gibi modüler bir kamera. Ee, şu anda elimde tutmuş olduğum, e, bir inch Edition, bir inch link lens var üzerinde. Bu size, e, beş nokta üç K otuz F P S video çekmenizi, on dokuz megapiksel e, kalitede fotoğraf alabilmenizi sağlıyor. Bu, e, action kameranın diğer kameralara göre, özellikle GoPro kullananlara göre, e, en büyük özelliği tek bir kamerada hem üç yüz altmış görüntü çekebiliyorsunuz. E, aynı zamanda bir inçlik versiyonuyla çok kaliteli bir video elde edebiliyorsunuz. Ve, e, GoPro'da bunun için iki tane kameranız olması gerekiyor. Ayrı ayrı. Bu da maddi açıdan bayağı bir, e, avantaj sağlıyor. İsterseniz size, e, üç yüz altmış kamera nasıl takılıyor o şekilde onu da gösterelim. Şu şekilde gördüğünüz üzere kameramızı ayırıyoruz. üç yüz altmışlık kamera ile birleştiriyoruz. Jiletini açmamız gerekiyor.
Evet. Gördüğünüz gibi ilk açılışı beraber yaptık. Şu görmüş olduğunuz L C D ekran iki yöne de çevirebiliyorsunuz. İsterseniz kendinize doğru, isterseniz dışa doğru bağlantı şansınız var. Şu şekilde olduğu gibi. Evet. Ve bataryayı yerleştiriyorsunuz. Bütün olay bu kadar. Şimdi kameramızı şu elimde görmüş olduğunuz housing'e yerleştirmemiz gerekiyor. Gayet basit bir şekilde açılıyor. Yerleştirdikten sonra yine aynı şekilde kapatıyorsunuz. Bütün olay bu kadar. Şurada görmüş olduğunuz mandal var. Ben tabii ki bunun şeylerini almadım. Daha önceki kameramızda olduğu için şöyle bu şekilde lens koruyucumuza takalım ki. Evet. Gayet basit. Şu anda üç, elimdeki kamerayla üç yüz altmış derece bir kayıt yapabiliyorum. İstersem one inch e, lens ile değiştirip normal bir e, kayda geçebiliyorum. Bu kamerada tabii ki biliyorsunuz action kameralarda önemli olan sarsıntı e, ya da hareketli çekimlerde o sarsıntının fazla e, görüntüye yansımaması. Bu sistemde sarsıntı giderici altı yönlü bir stabilizasyon var. E, aynı zamanda beş metreye kadar su geçirmezlik sertifikası var. Doğal olarak e, havuzda, yağmurda, yolda yürürken benim ıslanma gibi bir derdiniz e, olmuyor. Gayet de güzel bir özellik. Ayrıca sesli komut özelliği de var ama şu an için sadece İngilizce, belki ilerleyen zamanlarda Türkçe desteği de gelebilir. Görmüş olduğunuz gibi kamera bir e, tripod stick ve ayrıca invisible selfie stick ile geliyor. Bu selfie stick sayesinde yaptığınız üç yüz altmış çekimlerde elinizde herhangi bir e, selfie stick gözükmüyor. Bu da bir drone ile çekim yapıyormuş edası yaratıyor. İlerleyen videolarımızda e, bunları göreceksiniz. E, şimdilik kamerayla ilgili vereceğim bilgiler bu kadar. Eğer videomuzu beğendiyseniz lütfen abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Bir alt model olan daha önce e, e, bu kameralardan gerçekten çok memnunduk. E, gelen yoğun üst şey kes. Aynı zamanda iPhone on bir Pro kullanıyorduk. E, D J I Osmo üç ile kilitlendim. <clears throat> Kes. Evet, şimdi e, böyle bir housing ile beraber geliyor. Onu size hemen göstereyim nasıl takıyoruz. Şu şekilde içine yerleştirdikten sonra oldu mu sence bu? Olmadı. Ters taktım galiba. Kapat kapat. Bitti.